Hello. Hello, merhabalar. Merhaba.
Ähm, äh, Köln'e hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba.
Merhaba, my name is Bertie Klemm, I'm the head of International Relations here.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
For coming to Cologne, heartily welcome.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Herr Kaya, ja, wir kennen uns auch mit Maske, oder?
Mit Maske auch.
Bu el tezgahında üretiliyor.
Sofort.
Das ist sehr schön.
<laughs> Çok yakıştı.
Thank you so much.
Başkan çok güzel.
Kann direkt, kann direkt getragen werden.
Bu da kravatımız. Bu şekilde kravatımızı da
Für Perry.
In green.
hazırlıyoruz. Yes.
Für Perry.
Yes.
Oh.
Yeşil şehir olunca yeşil kravat getirdim.
Also, diese würde mein Ehemann sogar tragen.
Fincanı getirdim ama kahveyi Antep'te ikram edeceğim başkanıma.
Kaffeetassen habe ich mitgebracht, aber den Kaffee werden wir zusammen in Gaziantep trinken.
Wundervoll. Wundervoll. Wunderbar.
Sanki nereden biliyordunuz baklavayı bayılıyorum.
Und Gott sei Dank lebe ich in einer Stadt, wo es auch gute Baklava gibt.
Ee, iyi baklava olan bir şehirde yaşıyorum.
Weil wir natürlich eine große türkischstämmige Community haben und die wissen, wie Baklava zubereitet werden.
Yaşıyorum Tanrı'ya şükür. Türk topluluğu var burada ve onlar nasıl baklava yapılır e, çok iyi biliyorlar.
Çok iyi biliyorlar.
Aber man kann im, in diesem Museum kann man eben durch den Abwasserkanal gehen.
İlk bin iki yüz kırk sekiz senesinde ilk taşı koyulmuş.
zwölfhundertachtundvierzig. Mit der Fertigstellung achtzehnhundertdreiundsiebzig.
Bitmesi de bin sekiz yüz otuz yedide, e, yetmiş üçte. Yani düşün.
Aber sie haben nicht die ganze Zeit.
Çok özel bir meydandayız. Çok özel bir şehirdeyiz. Köln'deyiz, Almanya'dayız. Belediyeler Birliği olarak e, Yeşil Şehir, e, Gaziantep'i Yeşil Türkiye, Yeşil Dünya yapmak için toplu ulaşım e, en önemli kirleticilerden bir tanesi. O yüzden Köln'ün başarmış olduğu hidrojenli otobüslerdeki e, sistem nasıl çalışıyor? E, teknik olarak bununla alakalı neler yapmalıyız? Bütün teknik ekibimiz burada. Tabii Köln'e gelmişken Köln'ün belediye başkanı ile bir araya geldik. O çok kültürlülükte, e, Köln'ün e, camisinin açılışında ve başkanın bir yıl önce Cuma saati ezan okunması ile ilgili e, vermiş olduğu desteğe başkanımıza teşekkür ettik. E, beraber ne yapabiliriz diye konuştuk. Çünkü hem e, şehir ekonomileri artık o kadar önemli hale geldi ki bölgesel kalkınma o kadar yükselen bir değer oldu ki artık kendi kendine yetme o kadar güçlü bir altyapı oluşturdu ki her alanda Köln'le E, kardeş şehirlerimizle yapacak çok işimiz var. Başkanımız da bu konu başlıklarının üzerinden geçtik. En kısa sürede Gaziantep'e gelip Gaziantep'in sanayisinin yeşillendirilmesinde, toplu taşımasının yeşillendirilmesinde e, Alman mühendislerle, Alman e, akademisyenlerle ne yapılabilir, birlikte ne yapabiliriz bunu çalışacağımızı konuştuk. E, bu çalışmalardan sonra şimdi e, yerinde teknik incelemeler yapacağız.
Um, connection commu- communicate with the bus. So so the filling station gets the gets the, the pressure and the, and the temperature. So the, the software can calculate
Sıcaklık ve basınç bilgileri geliyor. Yazılım e, hesabını yapıyor, ona göre dolum yapıyor.
can calculate the, the filling run, and then it starts the, the filling process.
Ondan sonra o arta kalan basıncı e, hesapladıktan sonra doluma hazır hale geldikten sonra dolum başlıyor.
Quite nice.
Satın alarak yapıyor.
Sıvı hidrojen enerjisi zaten yerinde üretebildiğimiz.
Evet. Bak çatılarda da güneş enerjisi var.
Gördün mü?
Her yer güneş enerjisi.
Güneş enerjisi.
Bütün çatılar.
Uh, black covered cup.
Yerin altında gelen şu siyah olandan gelen gaz ince bir that, that thin one, şu gel ince olandan tankın içine doğru geçiyor.
Uh, mm. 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 Yeah. Mm. And it goes into the, the vessels. And uh, Mister Knapp already told, told it's, it's around uh, one hundred fifteen cubic meters in, inside this. So, uh,
yüz on beş metreküp.
yüz on beş metreküp.
so we, we can store uh, up to thousand two hundred uh, kilogram in, in total.
bin iki yüz, bin iki yüz kilograma kadar one tank per tank.
At, at fifty, uh, both, both, both.
Both. İkisi bin iki yüz kilogram.
İki tankta bin iki yüz kilogram depolayabiliyoruz.
Ich bin froh, dass Sie auf Ihrer Reise durch Deutschland einen Stopp, einen Halt in Ihrer Partnerstadt in Duisburg gemacht haben. Und ich freue mich, Sie heute Morgen zu einem kleinen Frühstück begrüßen zu dürfen.
Evet, Almanya geziniz sırasında e, kardeş şehir Duisburg'da e, mola verdiğiniz için, bizi ziyaret ettiğiniz için e, teşekkür ederim. E, bu küçük kahvaltıda sizi karşılamaktan dolayı da büyük mutluluk duyuyorum. E, S P D, Sosyal Demokrat Parti'den, e, C D U'dan ve Sol Parti'den temsilcilerimiz var bugün aramızda. Aynı zamanda Entegrasyon Konseyi, Entegrasyon Komisyonu temsilcisi başkanı da burada. TİHAB Derneği'nden temsilciler var. Türk girişimcileri temsil eden bir dernek. Yakın zaman içerisinde Türkiye'ye de ziyaret edecekler. Bu yüzden e, denk geldi onların ziyareti de.
Değerli meclis üyelerimizi, parti temsilcilerimizi, değerli dernek başkanlarımızı, hemşehrilerimizi, şahsım, heyetimiz, şehrim ve ülkem adına selamlıyorum.
Ich möchte Sie ganz herzlich begrüßen, Herr Oberbürgermeister, Ratsmitglieder, Vereinsmitglieder, äh, äh, hallo in, in meinem